Zehra.
Canım sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam canım. Görüşürüz.
Abla ne oldu?
Asıl size ne oldu? Sen onu anlat.
Ablacığım anlattım, bir şey oldu yok.
Zehra, bana bak. Bu Ziya Hoca yoksa sana kötü mü davranıyor?
Hayır, sadece küçük bir mesele.
Bana anlatabilirsin. Ben senin ablanım. Gurur meselesi yapmana gerek yok ki.
Ay abla ağla bir de.
Bana bak, küçük bir mesele diyorsun ama bu adam niye apar topar çekti gitti?
Gitmek istediği için.
Yok ya. Acaba Ziya Hoca'nın hayatında biri mi var?
Ay abla daha neler. Saçmalama lütfen.
Niye olmasın? Erkek değil mi? Hepsi aynı.
Ablacığım, bence sen Ünsal enişteme kızdığın için sağlıklı düşünemiyorsun canım benim.
Hı. Allah Allah. Bilmiş bilmiş konuşuyorsun gene. Ya üf, sen yine de çok güvenme. Erkek işte. Hepsi aynı. Yapar yapar.
Merak etme ablacığım, Ziya yapmaz öyle bir şey. Hadi gittim ben.
Yapmazmış. Saf.
Kolay gelsin Zülfikar abi. Dedem Ziya Hoca ile konuş, hemen gönlünü al diyor.
Senin rota mahalle o zaman.
E mecburen.
Sana Ziya Hoca'yla bol şans. Ay inşallah düzeltirsin arayı.
İnşallah Selin, dua et. Hadi.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Seval Hanım. Yani bu ufaklığı poğaçaların yanına götürün. Mümkünse oraya yakınına bir yere oturtun. Mutlu mesut bir hayat yaşasınlar orada. Hadi Sezgin yürü.
Kovuyor musun beni?
Ya niye kovayım oğlum seni? Biz özel bir şey konuşacağız hadi.
Evet, biz nişanlımla özel bir şey konuşacağız.
Hala nişanlım diyor ya.
Siz ne içersiniz hocam?
İki çay lütfen.
Hadi Sezgin'cim, poğaçan patatesli mi olsun peynirli mi?
Hadi geç.
İkisinden de olsun.
Tamam o zaman.
Buyurun Zehra Hanım, sizi dinliyorum.
Şuna bak şuna. Nasıl da soğuk davranıyor. Pis. Hocam dün ayaküstü konuşamadık da ben dedemin yanında zor durumda bırakmadığınız için size teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben sizi dedenizin yanında zor durumda bırakmak istemedim ama artık yani bu işin olmayacağını kendisine uygun bir dille anlatırsınız siz.
Yok ben artık iyice emin oldum ya.
Neden?
Siz bana eziyet etmekten zevk alıyorsunuz.
Hoppala.
Siz gerçekten ciddi misiniz bu konuda?
Ya Zehra Hanım, kendime ev tuttum. Yüzüğü attım. Evlenmeyeceğim diyorum. Daha ne yapabilirim acaba?
Pişmanım diyebilirsiniz mesela. Hatalıyım, çok fazla büyüttüm, özür dilerim diyebilirsiniz. Neticede özür dilemenin bin tane yolu var hocam.
Özür dileyecek olan kişi ben miyim yani ya?
Al bakalım Sezgin'cim.
Hocam bağırmayın lütfen. Dışarıdan duyanlar bizi ayrıldı zannedecekler. Yanlış izlenim veriyoruz şu anda.
Ya biz ayrılmadık mı zaten?
Hayır ayrılmadı. Sadece bir sorunumuz var ve şu anda onu çözmeye çalışıyoruz. Ama siz de hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Ha hatalı olan yine benim. Ha, tabii canım. Ben zaten başından beri hatalıyım. Yani böyle bir oyunu kabul ettiğim için ben hatalıyım zaten.
İnanmıyorum ya. Ne kadar bencilsiniz.
Hocam afiyet olsun. Sizinki her zamanki gibi demli.
Sağ olun Seval Hanım, teşekkürler.
Mersi.
Evet, nerede kalmıştık?
Şurada kalmıştık.
Hı.
Hatanızı anlayıp benden özür dileyecektiniz.
Yok. Olmuyor değil mi? Ben derdimi anlatamıyorum. Almıyor yani burası.
Peki. Daha fazla zorlamayacağım ben sizi.
İsabet olur efendim. Ah Zehra ah. Beni sevsen bunların hiçbirine gerek kalmazdı ama.
Şükürler olsun. Sonunda ayrıldılar galiba.
Seval, sen Ziya hocaları mı izliyorsun?
Yok abla, dalmışım ben.
Hadi bana yardım et.
Ne oldu? Bıraktı mı fıstık seni?
Sezgin, harbi keyfim yok. Elimden bir kaza çıkar ha.
O kız sana göre değildi zaten, üzülme.
Laf anlamıyor musun sen? Keyfim yok diyorum.
Çekinme, anlat. Yardımcı oluruz.
Allah'ım beni niye böyle bir yerden bitmeyle sınıyorsun ki?
Ne dedin de gitti ya da ne demedin de kalmadı.
Çattık arkadaş, susmuyor ya.
Kadın dilinden hiç anlamıyorsun sen. Kız gitmekte haklı.
Sezgin, şimdi var ya seni burada gerçekten pataklarım ha.
Aa, bir alem çocuk değil mi hocam?
Sormayın ya. Bir alem ki bir alem. Anasını babasını bulsam harbiden soracağım. Bunu hangi arada sabah, öğle, akşam hangi vakitte yaptınız diyeceğim yani.
Oh Ziya hocam ne güzel muhabbeti iyi değil mi burada? İşimiz var, oturma zamanı değil. Hadi.
Aa, hayırdır hocam?
Ee, şey ya ben mahalleye taşınıyorum da.
Neden yani sormamda bir sakınca yoksa?
Öyle icap etti.
Güzel, şirin, küçük bir ev tuttuk. Şimdi içini döşeme zamanı. Böyle biraz işte iç dış boya, badana, astar, laminant, ne bileyim parke, alçıpan olsun.
Abartma Şevket ya.
Ee, yardım edilecek bir şey var mı hocam?
Yok, çok sağ olun Seval Hanım.
Var. Seval Hanım aslında var. Yani bir hanım eli değse fena olmaz. Biz erkek başımıza beceremiyoruz aslında.
Memnuniyetle.
Pardon, müsaadenizle. Neyse biz gidelim artık. Hadi Şevket yürü.
Hadi gidelim. Tamam. Bekleriz yani. Kolay gelsin.
Tamam Şevket, hadi.
Hadi görüşürüz. Hey Allah'ım ya.
Abla, bunlar kesin Zehra ile ayrıldılar. Bak hoca evini de değiştiriyor.
Of Seval of! Ya bir günde kendi işine baksan öyle mutlu olacağım ki.